Değerli arkadaşlar, öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz yönetim kurulu toplantımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz seçim sattı mahalline girdik. Onunla ilgili size çalışmalarımız hakkında kısaca bilgi verelim. Çalışmalarımız biliyorsunuz her hafta bir şeyimiz oluyor. Her ayın içerisinde 4 gün bizim toplantılarımız oluyor. Bu toplantılarımızdan bir tanesini Büyüktaşra ilçelerimizde yapıyoruz. Oradaki halkımızla bir araya geliyoruz. Vatandaşlarımızla bir araya gelip Milliyetçi Hareket Partisi'ni anlatıyoruz. Yönet teşkilatımızı anlatıyoruz. Neler yapacağımızı anlatıyoruz. Genel Başkanımızın selamlarını götürüyoruz. Vatandaşlarımızla birebir orada ellerini sıkıyoruz, temasa giriyoruz. Çünkü gitmediğimiz, gelmediğimiz yer bizlerin olmuyor arkadaşlar. O yüzden biz de yönetim kurulu olarak tüm köylerimizi, kasabalarımızı, vatandaşlarımızı geziyoruz. Biliyorsunuz seçimlere şurada yaklaşık 9 ay, 8-9 ay gibi bir süre kaldı. Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli seçim startını Sivas'tan, 4 Eylül'de Sivas'tan verecek. Bizler de Allah izin verirse 4 Eylül'de Sivas'ta Nizip Teşkilatı olarak hep beraber orada olacağız. Bundan sonra işimizin biraz daha yoğun geçeceğini, yoğun olacağını, siz yönetim kurulu arkadaşlarımızın bundan önce ne kadarı beraber çaba harcadıksa bu çabaların 2-3 kat daha fazlasını harcayarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni burada inşallah hep beraber tüm vatandaşlarımızı kucaklayarak hep birinci parti etme yolunda mücadelemizi vereceğiz. Tabii ki seçime girdiğimiz zaman önemli olan seçimi kazanmaktır. Burada da biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin gücünü ne kadar ön plana çıkarırsak gelecekte Cumhur İttifakı'nın içerisinde daha da çok isteklerimiz ön plana çıkar ve partimizi daha iyi bir şekilde temsil ederiz. Ve buradaki Nizip'teki de gücümüzü en azından herkese göstermiş oluruz. Ben Nizip'te, Türkiye'de olduğu gibi Nizip'te de partimize olan teveccühü görüyoruz. Birçok arkadaşımız bizlerle temas halinde. Gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi'ne Nizip'te şu anda inanılmaz bir yöneliş var. Bunu zaten biz sanayicilerimizle olsun, köylümüzde olsun, çiftçimizde olsun, ne bileyim her türlü alana indiğimizde zaten bunu çok böyle bariz bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bugün de yine Nizip'in önde gelen sanayicilerinden, önde gelen iş adamlarından, iş insanından Kerim Kılıçkesmez kardeşimiz ve İbrahim Kılıçkesmez kardeşimiz olsun, Mustafa Güzel kardeşimiz olsun, Hasan Uçar kardeşimiz olsun burada.
Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin sanayicinin yanında olduğunu göstereceğiz. Çünkü biz sanayi olmadan üretim olmaz. O zaman da iş, istihdam sağlanmaz. Biz ne kadar iş adamımızı kendi çatımız altında toplarsak o kadarı ufkumuz geniş olur. Daha ileriye bakarız. Biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi'ni biz bundan sonra özellikle Nizip'te her alanda olmasını istiyoruz arkadaşlar. İşte Ekim ayında oda seçimleri var. Biz ülkücü kardeşlerimizin o oda seçimlerinin içerisinde olmasını da istiyoruz. Biz istiyoruz ki bir ülkücü arkadaşımız Ticaret Odası'nın başkanı olsun. Biz istiyoruz ki bir ülkücü arkadaşımız Sanayi Odası'nın başkanı olsun. Borsanın başkanı olsun. Ve bizim amacımız dediğim gibi tüm sivil toplum kuruluşlarında Milliyetçi Hareket Partisi'ni öne çıkartmak. Değerli yönetim kurulu arkadaşlarımız, şimdi Nizip'in önde gelen iş adamlarımızdan Kerim Kılıçkesmez kardeşimize, partimize tekrar hoş geldiniz diyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Şimdi rozetini takacağız. İnşallah bundan sonra da beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz.
İnşallah başkanım.
Değerli arkadaşlar, Nizip'imizin önde gelen iş insanlarından İbrahim Kılıçkesmez kardeşimizi de partimize hoş geldin diyorum. İnşallah beraber güzel şeyler yapacağımıza da inancımız tam.
İnanıyoruz, evet.
Rozetini de takarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni bundan sonraki beraber çalışacağız Allah izin verirse. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim.
Şimdi de yine partimize bugün kayıt edeceğimiz üyelerimiz arasında sevgili kardeşimiz Mustafa Güzel'e de tekrar hoş geldiniz diyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin kardeşim. İnşallah hep beraber rozetini de yine Mustafa kardeşimizin takıyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yine Nizip'imizin yetiştirmiş olduğu mimarlarımızdan Hasan Uçar kardeşimizi de Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında inşallah bundan sonra beraber siyaset yapacağız. Hasan kardeşimize de hayırlı olsun diyoruz. Kardeşim partimize tekrar hoş geldin. İnşallah bundan sonra beraber rozetini de takdim ediyoruz. Evet değerli yönetim kurulu arkadaşlarımız, bir kez daha partimize katılan Kerim Kılıçkesmez kardeşimize, İbrahim Kılıçkesmez kardeşimize, Mustafa Güzel kardeşimize ve Hasan Uçar kardeşimize bir kere daha hoş geldiniz diyoruz. İnşallah Cenab-ı Allah bizleri utandırmaz. Çıktığımız bu yolda hep beraber başarılı bir şekilde devam ederiz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki basınımıza teşekkür ederek bundan sonrakini biz kendi aramızda toplantımıza devam edeceğiz.